Selamünaleyküm arkadaşlar. Narkozu Boçi ile yürütüyorum arkadaşlar. Bella'yı Baron'la yürütüyorum. Narkozu da Boçi ile. Narkozla Boçi birbirini biraz yoruyor. Bayağı yoruyor yani. Bella'yı alırsam arkadaşlar Bella da biraz şey yapıyor. Dalıyor yani. Narkozun derisine zarar veriyor. Bu sefer ikisi narkozu makasa alıyor. Biraz da ondan dolayı böyle daha iyi. Hadi. Hadi bak. Hadi. Hadi gel.
Yürü! Şerefsiz. Buraya domuz gelmiş arkadaşlar yine ya. Bakın domuzun izleri burada. Şu bizim evin alt tarafına kadar gelmiştiler. Burayı niye böyle kazıtıyorlar onu anlamıyorum ya. Toprağın içinden bir şey yiyorlar herhalde. Bakın böyle kazıtıyorlar. Gelin. Ben böyle biraz oturayım arkadaşlar. Onlar da oynasın. Ondan sonra eve geçeceğim. Ustalar devam ediyor çalışmaya. Garaj biraz uzun sürdü. Kızım. Bugün de yağmur yağacak ama. Kızım.
Gel Boçi, gel kızım. Aslında Boçi kızan da değil ama narkozun herhalde kızan kıtlığı var, anlamıyor neyin kızanda olduğunu olmadığını anlamıyor. Gel buraya Boçi. Gel kızım. Haydi bakayım. Hadi kızım. Narkozun arkadaşlar yani yine çiftleşmesi için bir dişi gelecek önümüzdeki ay herhalde. Yani onu sıraya koyuyoruz artık yani 2 ayda bir, 3 ayda bir artık o normal mi bilmiyorum. Köpeğin de yorulmaması gerekiyor. Narkoz da hiç yorgun gibi durmuyor yani arkadaşlar ama Bozayı narkozun nesli devam edecek ya. Yayıldı her yere. Türkiye'de artık Bozayı'yı tanımayan kalmadı. Dünyada tanıyorlar bizim narkozu ama yapacak bir şey yok yani. Herkes de bize yavru almak için ulaşıyor. Yani ben kendi dişimle zaten çiftleştirmiyorum. Şu an oynuyorlar. Başka arkadaşlar yani tanıdıkları vasıtasıyla böyle iletişime geçiyorlar bazen. Biz de onlar yani onlarla babalık hakkı 2 yavru alıyorum. Zaten o 2 yavruyu da tanıdıklarıma veriyorum. Herkes narkozun yavrusundan beslemek istiyor. Bir sürü mesaj alıyorum ama narkozun çiftleştiği dişinin sahipleriyle iletişime geçerseler daha iyi olur. Çünkü benim aldığım yavrular daha önceden söz verdiğim dostlarıma gidiyor.
Boçi'yi görüyorsunuz, bunaltıyor narkoz ama Boçi de diğer türlü yani böyle narkozla çok şey yapmak istemiyor. Narkozla çok böyle oynamak istemiyor. Narkoz gerçekten bir ayı yani. Mesela Al Capone Boçi'den şey yapıyor. Boçi herkese sataşıyor oynayalım diye. Ama narkozdan kaçıyor nedense. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.